Evet değerli dostlar, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Değerli dostlar, biliyorsunuz genelde hep küçük baş çekiyorduk. İzleyicilerimiz, takipçilerimiz neden büyük baş çekmiyorsunuz diye. Aslında bugün de arkadaşlar pek hesapta yoktu. Buradan geçerken burayı fark ettik. Sağ olsun Hüseyin abimiz de bizi buraya getirdi. Ve biraz hazırlıksız yakaladık aslında. Serkan kardeşimizi sağ olsun kendisi de bizi kırmadılar. Ne demek dediler yani eğer hayvancılık yapan kardeşlerimize, bu sektördeki insanlara bir faydamız olacaksa ne mutlu bize. Sağ olsun kendisi de bizi kırmadı. Biz burayı çekeceğiz. Biraz bugün büyükbaş konuşacağız. Evet, çok lafı uzatmak istemiyorum. Serkan abi nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Serkan Söylemez.
Evet.
Söylemez Kardeşler Besi Çiftliği'nde sorumluyum. Bir aile şirketi, kendi besi çiftliğimiz. Hoş geldiniz yani.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sizler de bizi kırmadığınız için. Yanımda da İzzet kardeşim var. İzzet abi size de merhaba.
Merhaba, hoş gelmişsiniz.
İyisiniz inşallah.
İyi hamdolsun, çok şükür. İşte burada hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Allah iyilik. Evet.
Çok da memnunuz yani, çok güzel. Allah'a şükür.
Ya bu başka işten uğraşmadan iyidir. Çok şükür. Aynen abi.
Evet, Allah kolaylık versin. Evet Serkan abi. Şimdi bizim izleyicilerimiz, takipçilerimiz, daha doğrusu hatta bu işi hiç yapmayan, anlamayan insanlar bu işi kolay zannediyorlar. Yani her şey hazır ayağımıza geliyor işte eti, sütü, peyniri neyse. Hayvancılık göründüğü gibi kolay mı?
Yani öncelikle hiçbir iş kolay değil benim yanımda. Hayvancılık da bunlardan bir tanesi. Yani diğer işlere nazaran daha da bir zor yani. Sonuçta karşınızdaki hayvan laf anlamayan, söz dinlemeyen bir şey, canlı yani.
Bir de büyükbaş olunca daha bir sıkıntı.
Tabii büyükbaş daha az riskli yani. İşte bunun sakatlanmaları olabilir yani yaralanmalar olabilir.
Yani
Bakımı eziyetli yani. Yerin sistemine göre tabii ki değişebilir.
değişebilir.
Tabii sistem deyince de maliyet biner yani.
Evet. Her halükarda göründüğü gibi kolay da değil yani.
Yok, kolay değil asla.
Evet. Ya çünkü hani bizim bu programda yapmamızın sebebi insanlarımız gerçekten kolay zannediyorlar.
Çok zor bir iş yani.
Ya işte ne olacak işte 10 tane al işte veya küçük baş veya büyük baş al. Her halükarda işte bakarız, geçiniriz bir şekilde, satarız, kazanırız. Göründüğü gibi yani kolay değil.
Asla asla. Ya şimdi 10 tane alsan bir tanesi rahatsızlansa veya hasta olsa işte sonuç ölümle sonuçlanabilir. Bir yıllık karını götürebilir yani. Onun için hiç asla kolay değil yani, bakım olsun, yemi olsun. Zor yani, çok zor.
Size de bu durumda çok iş düşüyor. Çünkü sürekli takipte olmanız lazım.
Yani şimdi bunun saati dakikası yok. Hani bu sokağa çıkma yasağında en fazla misal vereyim. Örneğin bir hayvanınız rahatsızlandı, ateşi var. Ona gelip ateş düşüreceksiniz. Ateş düşürücü vuracaksınız. Bunun saati var mıdır? Yok.
Yani.
Yani bunu 24 saat bunun içinde devriyeli olarak beklemek gerekir yani takip etmek gerekir. O yüzden kadronuz da buna göre kuvvetli olması lazım yani.
Peki Serkan abi, şu anda burada kaç tane var büyükbaş?
Yani çok şükür bizde sayı olarak 500'e üzerindeyiz.
500'e yakın var.
Yani ithal ağırlıklı. O şekilde bir.
Çoğunluğu ithal zaten, evet, daha önce de konuştuk. Çoğunluğu ithal. Peki Serkan abi neden ithal?
Şimdi birincisi toplu mal.
Yani toplu geliyor, ayrı ayrı uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz.
Tabii birincisi toplu olduğu için. İkincisi işte kaliteli ırk. İstediğiniz kilolarda, istediğiniz zamanda alabilme imkanı var. Şimdi yerli malda biraz ırk sorunu var. Bir piyasa var. Bir de misal örneğin Antep için konuşalım. Antep pazarı kendine göre biraz daha yetişmiyor. Yani mal yetişmiyor.
Evet.
Dezenfektan oranı çok düşük. Yani hayvan için söyleyeyim. Örneğin sürekli 2 ayda bir karantinaya giriş yap dolayısıyla. Oradan aldığınız mallar da pek randıman vermiyor yani.
Evet.
Fiyat olarak da dediğim gibi yine ithal. Yani belki aynıdır ama kalite olarak daha üstü.
Kalite olarak daha yüksek diyorsunuz. Peki Serkan abicim, Bunların yemini nasıl temin ediyorsunuz? Yani yem fiyatlarından herhangi bir...
Yemini şimdi şöyle, yemini zaten İç Anadolu arpası olsun. Saman yine doğu tarafından geliyor. Bu şekilde temin etmeye çalıştık. Ama işte dediğim gibi yani yem fiyatları çok aşırı yüksek. Ete 1 lira zam geliyor, yeme 4 lira birden zam geliyor. Yani gerçekten çok zor baş edik. Bu bizim en büyük bir sorunumuz yani gerçekten.
Çok zor öyle. Serkan abi, bu işi yapmak isteyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, takipçilerimiz var. Bu işi tavsiye eder misin? Yani yapabilirler mi hiç anlamadıkları halde?
Şimdi hiç anlamadıkları halde olmaz. Biz yani yok asla.
Yani sıfırdan
Öncelikle bu işin sistemini bir görmeleri lazım. Besiciliği görmeleri lazım. Biz de yıllardır yani araştırdık. Halen bizim de kendi şahsi yani eksiğimiz çok. Yani hiç anlamadan bu işe girilmez. Mutlaka bir dostun, bir tanışın yardımı olması lazım. Alt temel yani mutlaka lazım. Biz şimdi içinde doğduk, büyüdük. O yüzden az çok bir altyapısı vardı. Hevesimiz vardı öncelikle. Hayvancılığı çok seviyorduk. Para için değilse bile sevdiğimiz bir meslekti. Yani bana göre insanla uğraşmaktan daha iyi bir iş.
daha bir iş ama yani dediğim, gözü kapalı da girilmez. Sıfırdan.
Yani hayvanın dilinden anlamak gerekir. Ateşinin olduğunu, ayağının ağrıdığını, yemi fazla verildiğini, az verildiğini. Yani bu şekilde onu çok iyi bilmek lazım.
Evet değerli dostlar, sohbetimiz devam ediyor. Bu tarafta İzzet kardeşim de var. Ona da sormak istiyorum. Onu da eklemek istediği bir şey var mı? Evet İzzet abi, seni pek konuşacak <laughs> halim yok ama <laughs> yine de sormak istiyorum. Sen de eklemek istediğin bir şey var mı? Sen de hazır yakalanmışken.
Vallahi abi hayvancılık şimdi bizim Serkan Usta'nın söylemesi gibi yani biraz zordur ama da iyidir yani. Yapmak isteyenler için de yani yapabilirler inşallah. Yani biraz şey ister, emek ister. Onda yani nasıl diyeyim,
Biraz anlamak lazım. Bilgi olması lazım. Yani en azından yanında hani ilk başlarda bu işten anlayan insanlar olması lazım. Yani onların desteği lazım. Evet.
dana şeyi biraz daha rahat. İnek de biraz aziyetli falandır.
Evet.
Yani yapmak isteyenler <laughs> yapabilir yani.
Yapabilir, göze alırlarsa <laughs> yapabilirler. <laughs> Vallahi arkadaşlar bilmiyorum, İzzet kardeşim dediği gibi biz bazen yaklaşmaya bile korkuyoruz gerçekten. Öyle göründüğü gibi de kolay değil. Yani küçük baş ayrı bir dert, büyük baş daha ayrı bir sıkıntı. Yani az önce Serkan abimin de dediği gibi her an sakatlanmalara yol açabilir. Yani sebep olabilir.
Evet Serkan abi, şu an <laughs> kardeşim Serkan'ı da tanıtalım arkadaşlar. Yakışıklı kardeşimizi, yeğenin o da bu işin içinde. Sen de bu işi yapmayı düşünüyorsun.
Küçüklükten gözümle gördüğüm halde abi bırakılmaz bir iş. Anlatılmaz yaşanır diyelim kısacası. Hayvana verdiğin emeği göz önünde bulundurman lazım. Yoksa bir karşılığını alamazsın. Öncelikle bir kısa vadede geliştirilmez bu iş. Uzun vade ister. Yani hayvancılığı devam ettirilmesini isterim yani.
Peki sen bu işe nasıl bakıyorsun? Sıcak bakıyor musun? Yani yaparım, devam ettiririm diyor musun?
Şimdi bu işe her şeyi göz önüne alarak başlamak lazım.
Sen göze alıyor musun yani şu anda?
Şu anda alıyoruz ki devam ederiz yani öyle diyelim.
<laughs> Devam ediyorsun yani. Ha ben buraya ziyarete mi geldim acaba? <laughs> Yani sen de bu işe sıcak bakıyorsun.
Aynen.
Yapabilirim, yapacağım diyorsun.
Sonuna kadar devam yani.
İnşallah. Yani senin gibi yakışıklı <laughs> kardeşimizi de yakalamışken sormuş olduk. Size teşekkür ediyorum. Eklemek istediğim bir şey var mı? Öncelikle ben tekrar şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Sizi hazırlıksız yakaladık.
Rica ederim, estağfurullah.
Yani neredeyse çat kapı geldik. Bizi kırmadığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, hoş geldiniz.
İnşallah faydalı bir video olur. İnşallah yararlı bir video olur. Ayrıca eklemek istediğim bir şey var mı? Yani izleyicilerimize, takipçilerimize şöyle yapsınlar, bu işi yapacak kardeşlerimiz böyle yapın, şu yollardan geçin, şöyle uygulama yapın. Demek istediğim bir şey varsa.
Şimdi bence yani benim belki haddime değil. Bence bu videonun ana başlığı Türkiye'deki hayvancılık.
Estağfurullah.
Benim kendi görüşüm yani, denk geldiniz, hoş geldiniz. Anlatmak istediğimi söyleyeyim.
Tabii ne demek?
Şimdi neden ithal dediniz? Yerli malda sıkıntı var.
Evet.
Kayıtlı, bence benim kendi görüşüm, hiçbir bilgim yok yani. Kendi düşüncemi söyleyeyim. Türkiye'de işte yıllık örnek vereyim 1,5 milyon hayvan kesiliyor. Sisteme kayıtlı 10 milyon var. Ama gerçekte 10 milyon yok. Devlet buna dayanaraktan değil ki ithal getirelim. Getirmeyelim. Hayvanımız var.
Evet.
Ama sonra et piyasasının yükseldiğini görünce o zaman diyorlar ki ithal getirelim. Zaten bizim ülkemize ithal girmesi şu an eti 60 liraya 70 liraya toptan bulamazlar.
O fiyata da bulamayız yani.
Bulamazlar. Ama ikincisi ithalden ziyade et piyasasını konuşalım. Bizim burada sattığımız hayvanın en kral karkas et dediğimiz yani birinci sınıf dana 35 liraya toptan et satılıyor. Şu an için kurbana bak yani bir ay falan var. 35 liraya toptan et satılıyor. Emin olun maliyeti 38 TL. Emin olun.
8 TL.
Niye yapıyorsunuz diyeceksin. Başka yapacağımız bir şey yok. Sistem hazır, yer hazır.
Evet.
Yem var, yani adam var, eleman var.
Bir kere bu işe başlamışız.
Biz işin içindeyiz yani çaremiz yok. Belki el elde, el başta. Şimdi ete zam geliyor.
Yarım saat içinde yem firmaları mesaj atıyor. 4 TL torba başı yem ekleniyor. Para ekleniyor. Yani emin olun biz ete zam gelmesini o yüzden hiç istemik.
Yani bu da
Yani burada yem firmaları, yem fabrikaları acayip şekilde kendilerine para kazandırıyor yani. Hiç fırsat vermiyorlar yani, en azından 2 gün bile kalsa biz diyeceğiz başta 2 gün fırsat vermiyorlar. Arasında yarım saat var. Yeme zam geldi, ete zam geldi, yeme zam geldi. Yani biraz daha devletin bu konuda duyarlı olmasını beklik. Yani o şekilde sıkıntımız çok.
aslında Serkan abi sözünü kesiyorum ama devletin bu konuda aslında desteği var benim anladığım kadarıyla ama biraz aracılar mı işi bozuyor gibi mi?
Aracılar işi bozuyor. Şöyle bir şey düşünün. Hibe olayı. Yem karma makinesi işte Güneydoğu bölgesinde talep olursa misal ilçe tarımı şeyle.
Evet.
Diyor ki yem karma alacak isteyenler başvursun, işte devlet hibe verecek, destek verecek. Yem karmanın normaldeki fiyatı 100.000 TL.
Evet.
Sen başvuruyorsun, hibe sana çıkıyor. Gidin başvurun aynı firmaya, gelin ha bana hibe çıktı işte devlet destek verecek. Yem karmaya 200.000 lira fiyat çekiyor. Ya bu 2 ay önce 100.000 TL'ydi. E abi sana hibe çıktı. Hibe bana mı çıktı, sana mı çıktı?
<laughs> Şunu
Yani işin mantığı bu. E tamam, devletin verdiği hibe sisteminde ben ahır yapayım, çiftlik kurayım. 500 başlıklık bir yer yapayım. 2 trilyona mal oluyor atıyorum. Ben kendi öz sermayemle şunu kullanayım, bunu kullanayım yapayım. 1 trilyona mal oluyor. E o zaman burada devlete zarar vermenin anlamı yok. Biz kendi sermayemizden, kendimiz, kendi gücümüzden, yani buradaki çoğu misal beton ayağı olsun, demir ayağı olsun. Biz kendimiz getirdik, kendimiz yaptık, kendimiz usta tuttuk. Gittik bahçede yapabilme şansımız oldu. Ama devlette belirli firmalar var, yani aracılar var. Yani sana bana şey kalmıyor. Yani hibe bir nevi besiciye değil de diğer firmalara çıkıyor yani.
diğer firmalara.
Aynen öyle. Hibe olayı bence emek verene bir şey yok abi.
Gerçekten emek verenlere.
Şimdi yerli dana olayını söyleyeyim. Yerli mal. Pazardan mal alıyorsunuz. O araba misal 10 tane dana götürmüş. Şaplı bir hayvan diyelim. Şap bir hayvan hastalığıdır bu arada.
Evet.
Şap görmüş. O dana o arabaya binmiş. Adam onu yıkamamış, temizlememiş. Bizim ülkemizde gerçekten yani bu zincir olayında bir sıkıntı var. O dananın bindiği araba 10 tane o gün için veya 10 gün içinde bir tane dana binsin, senin çiftliğine gelsin, senin çiftliğinde de aynı sorun oluyor. Biz şu an besi bölgesinin biraz dışındayız. Çok şükür ruhsatımız falan her şeyimiz var. Besi bölgesinde bu adam ilaç atır, ilaçlama yapar. Komşusu yapmaz, ona bulaşır. Yani kimse bu konuda duyarlı değil. Ama yine bir söyleyeyim yani bizim en büyük sıkıntımız et fiyatları.
Et fiyatı biz 35 TL'ye toptan verik. Tüketiciye ulaştığında bu rakam 60-65 TL'ye buluyor.
Evet değerli dostlar, burayı tekrar vurgulayarak sormak istiyorum. Serkan abicim, tekrar bir başa alır mısın?
Yani biz toptan birinci sınıf karkas et, bak birinci sınıf muazzam.
30.
35 TL'ye toptan veriyoruz.
Evet.
Bu tüketiciye ulaşana kadar 60-65 TL. Tabi İstanbul için belki daha yüksektir.
Evet, yani yarısı kadar.
Antep yarısını rahatlıkla koyuyorlar üzerine. Burada aracı sizin verdiğiniz emeğe vermiyor. Sizin yaptığınız çalışmayı yapmıyor. Biz ailece 24 saat elemanlarımızla dahil, ustalarımızla dahil 24 saat buradayız. Komşumuz da bilir yani, eve gidemik.
Evet.
Yani biz bu kadar emeğin karşılığında bir şey alamıyoruz ama bizden eti alan birkaç aracıdan 30 TL gibi kiloda rakamlar fark ediyor. Sonra devlet anında müdahale, et fiyatları toptan açıklaması yapıyor. Ya aracıyı bulun, aracıya müdahale edin. Veya et süt kurumu desin ki ne kardeşim, bütün canlı hayvanı biz alacağız, biz satacağız.
Evet.
Yani şoklanmış et, devletimizin depoları var. Geçen senelerde et fiyatları 28 TL'ye kadar düştü. Devlet yardım etti. Et aldı. Ha ne kaça aldı? 29'a aldı. Ama alım yaptı yani. Piyasayı rahatlattı. İthalı kapattı. Şu an geri açtı. Dengelemeye çalışıyor ama gerçekten aradaki aracılar acayip şekilde para kazanıyor yani.
Para kazanıyor. Yani değerli dostlar, Serkan abimin de dediği gibi bu durumda gerçek üretici, yani gerçek üretici elinden geleni yapıyor aslında.
Haddinden fazla.
Tabii emeğin karşılığını alamıyor, o ayrı bir şey. Yani devlet de üzerine düşeni yapıyor. Fakat yani her sektörde olduğu gibi bu sektörde de yine aracılar kazanıyor. Doğru mu Serkan abi? Yine aracılar kazanıyor.
Aynen öyle. Aracılar acayip şekilde para kazanıyor yani. Yazık yani. Ben isterim ki ne et 30 TL olsun. Halkımız da 32'ye gitsin, 33'e gitsin.
Evet.
Gerçekten yani öyle. Ama yani yem maliyetlerimiz de düşürülsün yani. Bugün bir ton arpa 1 milyon 600, 1 milyon 700 sezonu. Sezondan sonra fırsatçılar bunu ambarlı 2 milyona satış yapıyor.
Evet.
Yani bu ambarcıların, stokçuların önüne geçilmesi lazım. Yani bu bir zincir yani. Bunların önünde devlet birkaç depo yapsa, takiplerini arttırsa, yani bu gerçekten bunun maliyeti düşer yani.
Evet. Evet.
Ha, inekçiliğe biraz destek verirse. Bugün 1 litre kola, 2,5 litrelik bir kola 7,5 TL.
Evet.
1 kilo süt 2,5 TL.
Gerçekten bakın arkadaşlar, gerçekten yani bu tür programları yapmamızın sebebi görüyorsunuz Serkan abim de çok çok ama çok doğru şeyler söylüyor. Gerçek olan şeyleri söylüyor. Yani gerçekten zor arkadaşlar. Yani buradan biri geçtiği zaman burada işte çiftliği görüyorsunuz. Ya arkadaşlar diyorsunuz kendi kendinize. Ya adamların hayatına bakın, işte çiftliği falan filan. Hayatına özeniyorsunuz belki ama bir de bu işin içine girip bu insanları dinlemek lazım. Yani ne şartlar altında, ne zorluklarla bu işi yapıyorlar. Dediği gibi Serkan abim, tekrar oraya döneceğim ama sözünü kestim Serkan abi. Yani bu kola arkadaşlar 2,5 liralık bir kola ve hiçbir faydası yok. Zararı var. 7,5 lira.
7,5.
Doğru mu abi?
Bir kilo süt 2,5 lira.
2,5 lira. Yani evet arkadaşlar. Tekrardan Serkan abime döneceğim. Oradan devam edelim Serkan abi.
Hani sütü şimdi ben desem ki ne 2,5 liraya da vereyim. Kime vereyim?
Evet.
Alıcı yok. Kayseri bölgesi, İç Anadolu bölgesinde misal. Bunu işte büyük firmalar var. Onlar alım yapıyor ama bizim bu Güneydoğu bölgesinde öyle büyük bir mandıra yok. Alan da az süt olunca gelmiyor. E şimdi köylü adamın iki ineği var. 40-50 kilo sütü var. Mandıra ona gitmiyor. Adam köy yoğurdu yapıyor. Markete satışı yasak. Eşe dosta götürüyor, satıyı kurtarmıyor.
Evet.
Yani buzağısı doğuyor. Bir buzağının yıllık desteği yanılmıyorsam şu an 750 TL. Desteği alabilmek için işte Kırmızı Et Birliği veya işte Damızlık Birliği'ne üye olması lazım. Damızlık Birliği'nin bir yıllık üyelik ücreti 500-600 TL. Desteği aldın, birliğe verdin. Bir siz zaten ben yine söyleyeyim. Bir köylünün 10 tane ineğini gördünüz mü hiç?
Yok.
Yok. Bir köyde en fazla 15 tane inek olur.
Mümkün değil yani. Mümkün değil yani. Evet.
Yok yani. Adam 3 ineğin desteğinin bir buçuğunu, bir katını götürmüş birliğe vermişse adam diyor ben onunla hiç uğraşmam.
Evet.
Götürüp küpelemesini yaptırıyor buzağı doğunca. Başka bir şey yapamıyor. Devlet bu konuda halbuki duyarlı olsa, sütün taban fiyatı 3,5-4 TL olsa, ya bir kova yoğurt şu an toptan 15 TL'ye bizim bu bölgelerde kimse almıyor yani.
Evet.
Kimse almıyor. Lüks yerlere git 30-35 TL. O da bizim buralardaki gibi orijinal değil. İşte kaymağı alınmış, yağ alınmış vesaire. Ama şimdi şurada bir tane devletin bir mandıra gibi bir şeysi olsa, toplasa, tereyağını çıkarsa, et süt kurumu var yani mağazalar var, verse. Yok ama destek o konuda çok kötü. Süt üzerine zaten bizim ithal getirmemizin en büyük sebebi de o inekçiliğe destek yok. Altyapı yok.
Destek yok yani.
Yok yani. Ona göre yani yem yok, sılaj lazım, ot lazım. Ona göre bir mera da yok. Ama devletin TİGEM'in arazileri çok. Ekse bitse de halka açık yapsa. Hep ihalelerle satılıyor. Gene ambarcılar alıyor. Gene sana bana bir şey yok. Benim alım gücüm 100 tona yetiyor. Ambarcı gidip 1000 ton alıyor. Sonra ben gidip mecbur ondan bayılıp ondan almak zorunda kalayım karıyla.
Evet, değerli dostlar, Serkan abimizi dinliyoruz. Arkadaşlar aslında bu tür konular hani böyle işte 10 dakika, 15 dakika, 20 dakikalık konuşulacak şeyler değil. Gerçekten uzun uzun konuşulacak meseleler. Yani oturup saatlerce, günlerce hatta diyebilirim konuşulacak meseleler. Bizim de biraz zamanımız kısıtlı, çok da sizin de sıkmak istemiyoruz. İnşallah ileriki zamanlarda tekrardan gelip Serkan abimle yine bu sohbeti etmek isterim inşallah, uzun uzun konuşmak isterim. Değerli dostlar, bu tür videolar yapmamızın sebebi, şimdi bazı arkadaşlarımız soruyor neden kanal ismi Benim Bir Hayalim Var diye. Arkadaşlar Benim Bir Hayalim Var ismini koymamın sebebi, yani böyle gerçekten emek veren, üretim yapan kardeşlerimizin sesini duymak. Benim hayalim bu yani, duyurmak yani. Benim hayalim bu. Yani benim hayalim bir hayalim var derken işte abone edip ve takipçi kazanmak değil arkadaşlar. Benim böyle bir hayalim yok. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Böyle gerçekten Serkan abim ve Serkan abim gibi kardeşlerimin sesini duyurmak. Yani gerçekten bu iş göründüğü gibi kolay değil. Dediğim gibi üzerinde uzun uzun konuşmak lazım. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. İleriki zamanlara tekrardan inşallah Serkan abi gelip sizi rahatsız edeceğiz. İnşallah tekrardan bu konuyu konuşuruz.
Yine eklemek istediğim bir şey yok. Haberlerde falan bazen çıkıyor. Belki siz de görürsünüz.
Evet.
Çiftlik kurma hayaliyle başladı. 200 taneydi, 1000 tane oldu bilmem ne. Aslı astarı yok. Bu iş gerçekten zor yani.
Öyle göründüğü gibi kolay değil.
Öyle bir günde olmuyor yani. Kolay değil.
Yani arkadaşlar. Evet değerli dostlar, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugünlük bu videonun sonuna geldik. İnşallah faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Bu arada Hüseyin abim de <laughs> Hüseyin abi teşekkür ediyorum bizi buraya getirdiği için ve Serkan abim gibi güzel insanlarla tanıştırdığı için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar inşallah bu videonun devamı gelecek. Tekrardan geleceğiz inşallah, burada konuşacağız. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.